Kartaş Fiat Bayi'den herkese merhaba. Ben satış danışmanı Orhun Tetik. Bugün sizlere yerli üretimin göz bebeği Scudo Combi'yi tanıtacağım. Geniş iç hacmi, güçlü motor seçenekleri ve modern tasarımıyla her yolculukta konfor, her adımda verimlilik sunar. Scudo Combi gücünü Fiat'ın yeni nesil Multijet motorlarından alır. iki litrelik dizel motor yüz kırk beş beygir güç üretir. üç yüz kırk Newton metre tork sayesinde hem şehir içinde hem uzun yolda güçlü çekiş sağlar. altı ileri manuel veya sekiz ileri otomatik şanzıman seçenekleriyle her kullanıcıya uygun bir sürüş deneyimi sunar. Euro altı nokta dört emisyon seviyesiyle hem çevreci hem de ekonomik. Scudo Combi sadece bir yolcu aracı değil, aynı zamanda işinizin de çözüm ortağıdır. beş artı bir kişilik oturma düzenine sahiptir. Arka koltuklar katlandığında dört metreküpe kadar taşıma hacmi sunar. Yüksek tavan yapısı sayesinde büyük boyutlu eşyalar bile kolayca taşınabilir. Scudo Combi'de şerit takip asistanı, trafik işareti tanıma sistemi, acil durum frenleme sistemi, çarpışma uyarısı, sürücü yorgunluk algılama sistemi, A B S, E S P, A S R gibi güvenlik sistemleri, sürücü ve yolcu ön, yan ve perde hava yastıkları gibi güvenlik sistemleriyle donatılmıştır. Scudo Combi'de hem iş hem eğlence bir arada. on inçlik dokunmatik multimedya ekranı, Apple CarPlay ve Android Auto uyumluluğu, Bluetooth ve U S B bağlantısı, dijital gösterge paneli ve yol bilgisayarı. Bu sistemler sayesinde hem yola odaklanırsınız hem de bağlantıda kalırsınız. Fiat Scudo Combi ticari bir araçtan çok daha fazlasıdır. Ergonomik sürücü koltuğu ve kol dayama, manuel klima, elektrikli ve ısıtmalı katlanır yan aynalar, arka park sensörleri ve geri görüş kamerası, yağmur ve far sensörleri, yüksek oturma pozisyonu, geniş görüş açısı, şık gövde rengi detaylar, on yedi inç alüminyum alaşım jantlar, L E D gündüz farları ve sis farları. Fiat Scudo Combi sadece bir araç değil, işinizin güvenilir ortağıdır. Hem taşıma kapasitesiyle hem de sunduğu konforla tüm beklentilerinizi karşılar. Şimdi Kartaş Fiat'ta sizleri bekliyor.